Bakıp bakıp da duvardaki rakamlardan vuslatlar umardı gözlerim. Uçlarında beklenmeye değer ertelenmişlikler taşırdı akrep ve yelkoğan. İçimde dönen iki keskin bıçağa dönüşmeden önce. Bilinmezliğin doğurgan boşluğuna uzandıkça kolları zamanın, suskunluğun yüzümdeki şehri yıkayan sağanak yağmurlar gibiyken, gözlerinden od düşmüş can olur taşıdığım. Bıçağa direnen dudaklarınsa yargılanmadan ödediğim cezamın onay mührü ve suskunluğun bir cümle gibi başlayan hayatımın noktası olur. Ey ahraz sevdamın dili! Bütün masal kahramanları gibi bir gün ve kendi masalımın kahramanı olarak bugün hiçbir iz bırakmadan yaşadığıma dair gitmeli miyim? Oysa bilmelisin ki hiç yakışmadı böylesi. Ayrılık dediğin aşka yakışır olmalı ve denk olmalı ölüme.